Evet, merhabalar. İlk başta Opel Astra'nın Ocak iki bin yirmi üç fiyatlarına bakmıştık. Yine özellikle engelli muafiyetiyle beraber ön plana çıkan bir araç. Opel Mokka, Mokka tarafındaki fiyatlara da bir bakış atalım. Bakalım Aralık'ta neydi? Ocak iki bin yirmi üçte ne oldu? Şu an arka planda da görsellerini gördüğünüz Elegance paket sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz liradan dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz lira çıkarak tam kırk yedi bin lira zam görmüş oldu. Başlangıç seviyesini oluşturuyor Elegance paket. Bir üst tarafa çıktığımızda ise artık G S Line'ın hem Astra'da hem de Mokka'da gözükmediğini görüyoruz. Onun yerine artık G S modeli karşımıza çıkıyor. G S'te Aralık ayında dokuz yüz dört bin dokuz yüz liraydı. Ocak itibariyle Ocak iki bin yirmi üç fiyatı da dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz lira, tam elli bin liralık bir fiyat artışı söz konusu. Serinin zirvesinde ise Ultimate paket var. Ultimate pakette dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz liradan bir milyon on sekiz bin dokuz yüz liraya çıkmış oldu ki elli üç bin lira zam görmüş oldu. Bu fiyatla beraber engelli muafiyet limitinin üzerine çıkmış oldu ama bayiler bu araçları bulabildiğinizde tüm Mokka modellerini engelli muafiyeti kapsamında değerlendirebiliyorlar. Bu arada engelli muafiyet limitini de merak edenler için size top liste, yani fiyatın en yüksek noktasını şöyle bir açıklamış olalım ki bayiler sizden ne kadar ekstra para istiyor bunu da öğrenmiş olun. Engelli muafiyeti rakamı bir milyon dört bin iki yüz lira. Bundan Ö T V'yi düştüğümüzde karşımıza çıkan rakam beş yüz elli yedi bin sekiz yüz seksen dokuz lira. Yani ilk rakamdan önce K D V'yi sonra Ö T V'yi düşüyoruz. Tekrar K D V'yi ekliyoruz. Haliyle sizden bu rakamın üzerinde para istiyorlarsa bilin ki olmaması gereken bir ödeme istiyorlar sizden. Bu da ne kadar açıkçası tabiri caizse doğruyu söylemek gerekirse ne kadar kazık yiyeceğinizin anlayacağınız rakam farkı olarak karşınıza çıkacaktır. Bazı mesajlarınızı görüyorum. yedi yüz bin lira Kaşkaylara isteniyor. Oysa istenmesi gereken rakam beş yüz elli yedi bin lira. Yani bayiler yüz bin liranın üzerinde kazık atmaya başladılar bile. Bu konuyu yine suistimal ediyorlar gibi gözüküyor. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.